Ama ilginçtir, ben ne zaman bu cümleyi kullansam buluyor. <laughs> Benim galiba hep bu sözleri söylemem lazım. Ya oyunu çok geç buluyor. Ya oyunu çok geç buluyor falan diye söylenmem lazım. Blık diye buluyor o zaman. Hadi. Hadi avlayacağım sizi, gelin bana. Hadi Broman. Hadi Broman. Alt tarafı hazıra basacaksın ya. Allah Allah. Oğlum başlıyor. Hadi yine gösterelim gerçek yüzümüzü. <laughs> Darlayayım hepsini. Deli gibi darlayayım hepsini. Hadi onlara ölümcül yüzümüzü gösterelim. Ya perksüz de oynuyor oğlum bu oyun. Yani onda bir böyle uçuk bir değişiklik olmuyor. Sadece perklerle avantaj elde ediyorsun. Adamın yerini görebiliyorsun. Kaçmasını engelleyebiliyorsun. Bazı perkler var, anında öldürebiliyorsun mesela. Asmana falan gerek yok yani. Hemen şuraya serice tuzaklarını kur. Bak gördün onu. Ay nasıl yakalamazsın sen onu o şekilde? Yedim benden bir tane. Ha balım. Onu kıracağım sandın değil mi? Hayır. Gel buraya. İlk kurbanım sensin. Gel buraya.
Haydi bakalım. Gel bebeğim. Şu an tamamen darlamaya oynuyorum. Yakında nerede var? Hemen şurada. Temiz. Anında basmaca. Hemen. Tamam bağırma balım. Bağırma. Bak şimdi. Ters köşe yaptın. Güzelmiş. Ters köşeler geldi. Ah be balım be. İnan görmedim onu be. Sonra? Sen ölüme meydan mı okumaya çalışıyorsun? Senin işin ölüme meydan okumak mı? Ha? İşin senin bu mu? Gel bakalım, öyle güzel giyinmeyle olmaz. Aleykümselam yavrum, hoş geldin. Sen ölüme meydan okumak istediysen okuturuz, sıkıntı yok bizden yana. Döyüt döyüt yapma. Hayır, hayır. Hayır. Yanlış yerlerini gösterme bize. Ters köşe yedik şu anda yine. Şimdi benim bundan uzaklaşmam lazım ama şu an campliyor gibi bir şey yaptılar beni mecbur. Şu an resmen bana otomatik camp yaptılar. Ben campleyen bir adam değilim, hayır. Hayır, beni o duruma sokamazsınız.
Gel. Gel, gördüm seni, gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel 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 buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel fındık kurdu. Fındık kurdu. Oy. Ama öyle de çığlık atılmaz balım. Öyle çığlık atılmaz güzelim. Hayır. Hayır. Ah uf demek yok. Hayır. Hayır, öyle şeyler yok. Ha, sen böyle şeyler mi yapıyorsun burada bakayım? Hayır. Geliyorum. Aldım sesini. E. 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 Ha, binaya mı kaçış? Oraya mı kaçmayı planlıyorsun? <laughs> Ama lütfen böyle şeyler yapma balım. Niçin yapıyorsun? Niçin yapıyorsun? Gördüm seni. Gördüm seni. He? Ardı ardına ölümler gelmeye başladı. Ardı ardına ölümler gelmeye başladı. Hayır, hayır, hayır. Ah be balım be. Ay, biri gitti. Aleykümselam, hoş geldin yavrum. Ah, kıyamam sana ben. Ay. Oo, kimleri görüyorum? Kimler gelmiş? Hoş geldin balım. Hop, nasıl bir anda buradayım? Aa dur. Aa, benim mouse gidiyor şu anda.
Bak şu an tamir etmeyi bıraktılar. Aa, şu an tamir etmiyorlar. <laughs> Pes ettiler. Ha? Nerede yerlerini söyle bana. Bana yerlerini söyle. Ay, öyle de ölmezsin be. Ay, kıyamam sana. Gördüm. Aha, ne oldu? Hadi. Ah. Zekice hamleler. Ama bize sökmez. Geliyorum. Öyle çığlık atmazsın ama ya. Öyle çığlık atmazsın ama ya. Öleceksin. <laughs> Çık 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 çık. Ay. Sürün. Ölümün geldi. Aa, kurtuldu. Aa, kurtuldu. Madem öyle uzayalım o zaman. Kaçamazsın. Kurtulamazsın. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Hayır. Kaçamazsın.
Gel buraya. Gel buraya. Aman tanrım dedim. Aleykümselam yavrum. Aleykümselam, hoş geldin. Çık çık çık. Çık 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 çık. Hadi neredesin? Gel bakayım buraya. Hayır. Hayır. Ay. Gel şurayı da kapatalım. Kaçamazsın. Aleykümselam yavrum. Kimse kaçamadı. Hayır, kimse kaçamaz. <laughs> Sıfır camp. Sıfır camp. Hiç perk yok. İki tane dandik perk var. Ve daha zaten 3 seviyeyiz. Bak daha yeni 4 olduk. Hayır, kaçamazlar. Ah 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 ah. Oğlum bu karakter çok zevkli. Şimdi buradan buna yürüyelim. Tamam, başka bir şey yapamayız galiba. Buraya yürüyeceğiz. Yok, her türlü buradan gideceğiz. Tamam, şimdi bir şey yapmıyoruz. Tekrar dizilim.
Ver gazı. Oo. Tamamlanan her jeneratör için kalan kısmında kaldırma, bırakma, atlama, jeneratör bozma, palet kırma %3 artar. Güzelmiş. Kötü değil, güzel. Ama şu daha hoş, yani daha şey geldi. Kanamayı arttırıyor. Bence bu daha iyi. Mesela bak bu da. 30 saniyeliğine kapı açılırsa kapatıyor. 30 saniye. Ebesini hallederim ben 30 saniyede. Alt gıdıya bir böyle bıçak. Yanan bir tanesi yerde löps diye. Neymiş bu? Silahınla 10 farklı kurbana vur. Tamam, bu da geliyor. Buradan da OB15 alacağız. Kaçamazsın. Kaçamazsın.